Yaklaşık 2 yıldır aşk yaşayan ve nikah masasına oturması beklenen Nesrin Cavadzade ile Gökhan Alkan ayrılık iddialarıyla gündeme geldi. Yasak Elma dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan oyuncu çiftten Alkan, Cavadzade ile olan fotoğraflarını da sildi. İşte detaylar. Son olarak Show TV'de yayınlanan 3 Kuruş adlı dizide boy gösteren Nesrin Cavadzade, kendisi gibi oyuncu Gökhan Alkan ile Yasak Elma setinde tanışıp aşk yaşamaya başlamıştı. Şimdilerde evlilik hazırlığı yapan ünlü isim, 8 Aralık tarihinde doğan sevgilisi için organize ettiği kutlamadan kareleri takipçilerinin beğenisine sunmuştu. İyi ki doğdun aşk, partide Alkan takım elbisesi ve papyonuyla dikkat çekerken, Cavadzade'nin ışıltılı beyaz elbisesi çok beğenilmişti. Oyuncu çiftin kıyafet seçimleri hayranları tarafından nikah öncesi prova gibi yorumları yapılmıştı. Cavadzade, Alkan'ı etiketlediği Instagram paylaşımına, "Happy Birthday Love, iyi ki doğdun aşk" notunu düşmüştü. Yakışıklı oyuncunun pastasındaki sensin yazılı not da dikkatlerden kaçmamıştı. Çiftin aşk dolu karelerine 500 binden fazla beğeni ve çok sayıda yorum gelmişti. Kısmet bu işler, geçtiğimiz aylarda Bebek'te görüntülenen Cavadzade, nişanlısı Gökhan Alkan ile nikah masasına ne zaman oturmayı planladığı sorusuna annem bu kadar sormuyor ne zaman evleneceğimi, annemden daha çok soruyorsunuz. Kısmet bu işler, bakalım. Kafamızda herhangi bir tarih yok, olsa söylerim yanıtını vererek sitem etmişti. Takibi bıraktı, fotoğrafları sildi, aşklarını gözlerden uzak yaşamaya devam eden çift, son olarak ayrılık haberleriyle gündeme geldi. Birlikteliklerini noktaladıkları konuşulan çiftten yakışıklı oyuncu, Cavadzade'yi sosyal medyada takip etmeyi bıraktı. Alkan, ayrıca nişanlısıyla birlikte olan fotoğraflarını da kaldırdı. Ancak Nesrin Cavadzade'nin, nişanlısı Alkan ile birlikte çekilen fotoğraflarını kaldırmaması ve takibi bırakmaması dikkatlerden kaçma. Kıskançlık krizi iddiası, öte yandan daha önce Nesrin Cavadzade ile Gökhan Alkan arasında Kalp Yarası dizisi ile ilgili kıskançlık krizi yaşandığı ileri sürülmüştü. 39 yaşındaki Nesrin Cavadzade'nin, Alkan'ın rol arkadaşı Yağmur Tanrısevsin'le senaryo gereği öpüşmesini istemediği konuşulmuştu. Çıkan haberlerin ardından Nesrin Cavadzade, konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapmıştı. Ünlü oyuncu, gönderisinde şu ifadelere yer vermişti: "Değerli basın mensupları, bugün hakkımda çıkan haberleri şaşkınlıkla okudum. Aylardır bazı yapımların ve bunların üzerinden PR çalışması yapan menajerlerin adımı kullanarak kendini gündemde tutma çabasına sessiz kaldım ama bugün hem şahsi hayatımda hem de meslek etiğime dil uzatacak kadar çizgiyi aşmış olmalarından dolayı bir cevabı hak ettiğine kanaat getirdim. Benim kimsenin icra ettiği sanata bir müdahalem olamaz. Bu kişi sevgilim bile olsa. Çünkü ben de aynı işi, sevgiyle ve tutkuyla yapıyorum. Benim yaptığım işe kimsenin karışamayacağı gerçeği gibi ben de kimsenin işine karışamam. Ayrıca oyunculuk sanatını anlamak için önümde 20 yılım vardı, emin olun anladım. Darısı anlayamayanların başına. Sevgilerimle."